Gezegenimizin her gün yeni bir sırrı açığa çıkıyor. Dünyanın keşfi her gün devam ediyor ve bir dakika bile durmuyor. İlginç keşifler sadece çöllerde ve denizin dibinde değil, buzullarda bile karşımıza çıkabiliyor. Gezegenimizin buzları henüz çözemediğimiz pek çok gizemi barındırıyor. Şimdiye kadar bulunan şeyler hayal gücümüzü zorluyor ve daha ilerisini araştırmak için bilim insanlarını motive ediyor. Yerçekimsel anomali. Aralık iki bin on altıda bilim insanları Antarktika'nın sonsuz buzunun altına gizlenmiş devasa bir nesne keşfetti. Yaklaşık üç yüz metre çapı, sekiz yüz yirmi üç metre derinliği olan bu anormal alan Wilkes Land yakınlarında keşfedildi. Bulguya Wilkes Land yerçekimi anomalisi adı verildi ve iki bin altı yılında NASA uydularından yapılan gözlemler sayesinde beş yüz kilometre çapındaki bir kraterin içinde olduğu görüldü. Birçok araştırmacı bu devasa anomalinin tarih öncesi dev bir asteroitten geriye kalan tek şey olduğunu düşünüyor. Bir zamanlar dinozorların soyunun tükenmesine neden olan asteroitten muhtemelen iki kat ya da başka kaynaklara göre altı kat daha büyük. Araştırmacılar ayrıca bu gök cisminin iki yüz elli milyon yıl önce deniz canlılarının yüzde doksan altısının ve kara canlılarının yaklaşık yüzde yetmişinin öldüğü Permiyen Trias yok oluşunu tetikleyen küresel felaketin nedeni olduğuna inanıyor. Her zaman olduğu gibi komplo teorisi savunucuları farklı bir görüşe sahipler. Birçoğu bu kraterin bir zamanlar ya bir yeraltı uzaylı üssü, ya İncil'deki düşmüş meleklerin gizli sığınağı ya da kendine ait ayrı bir dünyanın olduğu, dünyanın iç kısmına açılan bir portal olduğuna inanıyor. Yeni Ada. İnsanlar çok uzun zamandır yeryüzünde dolaşıp yeni bir şeyler bulmaya çalışıyorlar. Şaşırtıcı olansa bu konuda sürekli başarılı olmaları. Çağdaşlarımız sadece birkaç yıl önce Antarktika'da daha önce bilinmeyen yeni bir ada keşfettiler. Adaya İskandinav yeryüzü tanrıçası onuruna Sif adı verildi. Araştırmacılara göre adayı iklim değişiklikleri ya da daha doğrusu kıyamet buzulunun hızla erimesi sayesinde buldular. Buluntu üç yüz elli metreden daha uzun ve çoğunlukla volkanik granitten oluşuyor. Adanın büyük bölümü giderek yok olan buzlarla kaplı olsa da yakında adayı incelemenin artık mümkün olmayacağına dair büyük korkular var. Buzul hızla erimeye devam ettikçe su seviyesi de artıyor. Buzulun adının kıyamet buzulu olmasının bir nedeni var. Çok yakın bir gelecekte yok olma riski nedeniyle adaya bu isim verilmiş. Bu gerçekleşirse okyanusa o kadar çok tatlı su akacak ki seviyesi altmış beş santimetre yükselecek ve felaket sonuçlara yol açacak.
Grönland'da Büyük Kanyon. Danimarka Krallığı içinde özerk bir bölge olan Grönland, en büyük ve en kuzeydeki aynı adlı adada yer alıyor. Bu adanın çoğu Kuzey Kutup Dairesi'nin üzerinde. Bu da oranın çok soğuk olduğu ve buzların hiçbir zaman tam olarak erimediği anlamına geliyor. İşte bu donmuş ortamda bilim insanları dünyaca ünlü Büyük Kanyon'dan ve Çin'deki Yarlung Tsangpo'dan daha büyük bir yarık buldular. Açık Grönland Kanyonu'nun uzunluğu yedi yüz elli kilometreyi aşıyor. Keşif tamamen spontane gelişmiş. Kanyon keşfedildiğinde bilim insanları buz erimesinin yoğunluğunu ve buz kabuğunun hemen altındaki topografyayı inceliyorlarmış. Kanyonun kendisini incelemeye başladıklarında uzunluğu, genişliği ve derinliği karşısında hayrete düşmüşler. Hiç kimse Grönland'da büyük bir kanyon bulunabileceğini tahmin etmiyordu. Fakat bu kanyonun sıradan bir kanyon olmadığı anlaşıldı. Buz kanyonunun keşfi bazı bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Araştırmacılar buzullar erirken suyun nereye, en önemlisi nasıl aktığını anlayamıyorlar. Grönland adasının kenarları kıvrılmış bir plaka şeklinde olduğu biliniyor. Ancak bu kadar büyük bir kanyonun bir bütün olarak ortaya çıkması büyük bir gizem olarak adlandırılıyor. Kanyon nereden gelmiş olabilir? Bazıları bunun sıcaklık dalgalanmaları nedeniyle meydana geldiğine, nehir vadisinin donup çözüldüğüne ve bunun sonunda doğanın tahrip olduğuna inanıyor. Diğerleri ise sıcaklıkların bununla hiçbir ilgisi olmadığını düşünüyor. Onlara göre kanyon erozyonla oluşmuş. Bununla birlikte en popüler olan tahmin, kanyonun nehirler sayesinde oluşmuş olması. Bu kanyonu dört milyon yıl önce hiç buz yokken nehirlerin oluşturduğu düşünülüyor. Bunlar ve bunun gibi daha birçok soru dünyanın dört bir yanındaki önemli bilim insanları tarafından hala düşünülüyor. H M S Terror ve H M S Erebus savaş gemilerinin gizemi. Bombardıman gemileri H M S Terror ve H M S Erebus, Franklin'in bin sekiz yüz kırk beş bin sekiz yüz kırk yedi yılları arasında yürüttüğü meşhur kayıp Kuzey Kutbu keşif gezisine katılmak üzere özel olarak yeniden donatılmıştı. Franklin'in komutasındaki her iki gemi de uzak kuzeydeki keşfedilmemiş bölgelere seyahat etmiş, ancak Kanada toprakları yakınlarında buz tutmuş ve kaptanın kendisi de dahil olmak üzere yüz yirmi dokuz mürettebattan hiçbiri evlerine dönememişti. bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz seksen iki yıllarında King William ve Beechey adalarını keşfetmek üzere yeni seferler düzenlendi. Burada bilim insanları Franklin keşif gezisinin bazı üyelerinin cesetlerini doğal mumyalama süreci nedeniyle bugüne kadar mükemmel bir şekilde korunmuş olarak buldular. Adli tıp uzmanlarının vardığı sonuca göre bu kutup kaşiflerinin ölüm nedeni kalitesiz konserve yiyeceklerinden zehirlenme, tüberküloz ve yaşamaya elverişsiz ağır hava koşullarıydı.
Kalıntıların incelenmesi sonucunda uzmanlar ayrıca Franklin keşif gezisi üyelerinin bir noktada yorgunluktan delirdiği ve hatta birbirlerini yemeye başladıkları sonucuna bile vardılar. Vücutlarında yamyamlığı işaret eden şüpheli kesikler ve tırtıklar bulundu. Ardından on iki Eylül iki bin on dörtte Victoria Boğazı bölgesinde bir keşif gezisi ekibi H M S Erebus'un enkazını ve bundan tam iki yıl sonra on iki Eylül iki bin on altıda Arktik Araştırma Vakfı üyeleri H M S Terror'ü oldukça mükemmel bir durumda buldular. Antik eserler. Yüz yıldan daha uzun bir süre önce Beyaz Savaş olarak adlandırılan bir savaş yaşandı. Bu savaş Alplerde, yüksek rakımda, karla çevrili ve az oksijenli bir ortamda gerçekleşti. Nasıl olursa olsun diğer tüm savaşlar gibi bu korkunç olayları da unutmak en iyisi. Ancak bu hikaye biraz farklı. Gerçek şu ki aşırı düşük sıcaklıklar nedeniyle savaş alanına ulaşmak mümkün değildi. Her yer kar ve buzla kaplıydı. Ama son zamanlarda hava durumu gizlilik perdesini açmaya karar verdi ve insanların terk edilmiş yeraltı mezarlarına girmesini sağladı. Orada askerlerin notları, birçok kitap ve nadir bulunan antik silahlar bulundu. Tüm bunlar tarihin düzenlenmesinde ve yeni gerçeklerin ortaya çıkarılmasında büyük rol oynadı. Ancak bir şeyler ters gitti ve kaşifler o noktada fazla oyalanmayıp aceleyle geri döndüler. Kim bilir, belki de orada askerlerin kötü ruhları ya da daha güçlü ve gizemli bir şeyler yaşıyordur. Bakalım başka bir keşif ekibi oraya gidip bize orada gerçekten neler olduğunu gösterebilecek mi? Antik köpekler. Birkaç yıl önce antik mamutların kalıntılarını keşfetme umuduyla Kuzeydoğu Yakutistan'a giden araştırmacılar, buzul çağı döneminden kalma yavru köpeklerin mükemmel şekilde korunmuş kalıntılarını buldular. Buzullaşmış yavrular teorik olarak bilim insanlarının köpeklerin tam olarak ne zaman ve nerede kurtların ayrı bir alt türüne ayrıldığını ve insanlık tarihindeki ilk evcil hayvanlar haline geldiğini öğrenmelerine yardımcı olabilir. Bulgular üzerinde yapılan incelemeler, yavruların yaklaşık üç aylıkken öldüğünü ve büyük olasılıkla bir çığa yakalandıklarını ortaya koydu. Bilim insanları keşfedilen hayvanların kalıntılarını bu türün evcilleştirilme kronolojisini araştırmak için kullanacak. Çünkü şu ana kadar bilim camiasında köpeklerin insanlar tarafından ilk evcilleştirildiği zaman ve yer konusunda hala bir fikir birliği yok. Bu canlıların neyle beslendiğini belirlemek henüz mümkün değil. Bazı bilim insanları ana besinlerinin ot olduğuna ikna olmuş durumda. Aynı zamanda diğerleri de bu köpeğin diğer modern köpeklerle tamamen aynı şekilde beslendiğinden emin. Her halükarda bilim insanlarının ellerinde cevaplanması gereken birçok soru kalmış durumda. Andre Arktik Keşif Gezisi.
Paris'te daha sonraları Kartal olarak adlandırılacak bir balon yapıldı. Balon sepetinden sarkan ve zeminde sürüklenerek hareketlerini yavaşlatan halatlar olan kılavuz iplerden oluşan bir kontrol sistemiyle donatılmıştı. Böylesine akıllıca bir tasarımla Kuzey Kutbu'na ulaşmayı planlıyorlardı. Üç katılımcı vardı ve ne yazık ki üçü de öldü. Aslında balon ilk kalkışından birkaç gün sonra düştü. Ancak hikayenin bu kısmı birçok kişi tarafından biliniyorsa da daha sonra insanların keşif gezisinin kalıntılarını bulduğu gerçeği herkes bilmiyor. Burada ilginç olan şey, kaşiflerin iniş sırasında yaralanmamış olmaları. Ancak sürüklenen kutup buzu boyunca güneye doğru zorlu bir yürüyüşle karşı karşıya kalmış olmaları. Yeterince sıcak tutacak giysi, ekipman ve eğitimden yoksun olan ve araziyi kat etmenin zorluğu karşısında bunalan kaşiflerin olumlu bir sonuç alma şansı çok azdı. Grup sonunda ıssız bir adada mahsur kaldı ve orada can verdi. Keşif gezisinin son kampının bin dokuz yüz otuzda kazara bulunması İsveç medyasında sansasyon yarattı ve ölüler için yas tutuldu. Andre'nin motifleri kutup keşiflerindeki rolü gibi daha sonra olumsuz bir şekilde gözden geçirildi. Kuzey Kutup Dairesi'nde gizli Nazi üssü. Ekim iki bin on altıda Rus bilim insanları Kuzey Kutbu'nda gizli bir Nazi üssü keşfetti. Cladoiskatel adı verilen nesne Alexandra Land adasında bulundu ve Almanya'nın Rusya'yı işgalinden yaklaşık bir yıl sonra inşa edildi. Görünüşe göre üs, Nazi bilim insanlarının kendilerini kutup ayısı etiyle zehirledikleri bin dokuz yüz kırk dört yılında tamamen terk edilmişti. İnsanların burada ikinci kez ortaya çıkışı ise tam yetmiş iki yıl sonra olmuştu. Rus kutup kaşifleri üste paslı mermiler ve İkinci Dünya Savaşı belgeleri de dahil olmak üzere hepsi yıllarca sığınaklarda saklanmış yaklaşık beş yüz farklı eser buldu. Üs son derece düşük sıcaklıklar nedeniyle mükemmel durumda korunmuş haldeydi. Tesisin Adolf Hitler'in kendisinin de varlığına inandığı bazı eski kalıntıları ve güç kaynaklarını aramak için kurulduğuna dair söylemler de var. Daha az şüpheci uzmanlarsa gizli üssün Nazilere hava koşulları hakkında bilgi sağladığına ve bunun da Almanya'ya birliklerinin, gemilerinin ve denizaltılarının hareketlerini planlamada önemli bir avantaj sağlayabileceğine inanıyor. Ruslar şimdi adayı kendi askeri üslerini inşa etmek için kullanıyorlar. Donmuş yat. Antarktika'daki Maxwell Körfezi'nde uzun yıllardır buzun altında bulunan Brezilya yapımı bu teknenin adı buydu. Sınırsız Deniz. Bu yat Antarktika ile ilgili bir film çekmekte olan mürettebatıyla birlikte battı.
Mürettebat tekneyi kontrol etmeyi başaramadı ve dalgalarla buzun içinde mahsur kaldı. Bir Şili savaş gemisi yata geldi ve tüm mürettebatı gemiye aldı. Fırtınalı rüzgarlarda destansı kurtarma iki gün sürdü. Ancak güvenli bir şekilde sona erdi. Kargo hariç herkes kurtarıldı. Neyse ki koyun derinliği sadece on metreydi. Yani yatın sahibi her zaman buraya gelip kendi gözleriyle yatına bakarak eski günlerini yad edebilir. Bazı kasvetli aydınlatmalar ve görkemli manzaralar bu enstalasyona modern eleştirmenlerin ilk ödüllerini kazandırabilirdi. Ancak bu manzarayı şahsen görmek isteyen çok az insan vardı. Birisi hariç. O kişi yatın sudan çıkarılmasına yardım etti ve insanların yolculuk sırasında kaybolan ve çok paraya mal olan ekipmanlarını geri getirdi. Ancak yat artık tamir edilemeyecek durumda. Pandora T R kanalımızdaki bu videomuzun da sonuna geldik. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bir de videolarımıza güzel yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz seviniriz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.